Hattı düzgün olmayan dudaklara kalem kullanmalarını tavsiye ediyorum. Ama kalem derken çerçeve anlamında bir kalem değil. Hafifçe sürüp çizgi hatları hafifçe yok ettikten sonra içini doldurarak kalemlerini, ama dudak tonundaki kalemleri, dudak tonunda olacak, ten rengi tonunda olacak ya da pembe, dudaksı renkler. O şekilde ona uygun renkleri tercih edebilirler. Tabii ruj tenin rengine bağlı olarak da seçilmeli. Yani tutup da çok kapkara bir tene çok koyu bordolar hoş olmayabilir. Daha açık tonlar tercih edebilirler. Ya da çok dolgun güzel dudaklara kırmızıları tavsiye edebilirim. Tenin rengiyle çok önemli ve dudağın rengiyle de çok önemli. Çünkü herkesin dudak rengi aynı değildir. Kiminin daha mordur, kiminin daha açıktır, kiminin kırmızıdır, pembedir, değişir. O yüzden deneyerek doğrusunu bulabileceklerini düşünüyorum.